Hı.
Abi.
Hadi Spiderman evi topla. Bir de bayram temizliği yapsaydın ne güzel olurdu ya.
O, abartma.
Gel buraya gel. Gel bakayım kostümüne bakayım nasıl. Erva. Kapıya bak. Kapıyı aç anneciğim. Bas düğmeye. Dit. Kim gelmiş?
Spiderman geldi. Spiderman.
Aa, Spiderman beyciğim buyurun buyurun lütfen buyurun. Gelsene beyefendi. Spiderman. Spiderman tavandan gel. Ne bileyim duvardan gel.
Burada. Üstte yatak var.
Neden böyle kapıdan geliyorsun onu anlamadım.
Burada uyu. Burada.
Spiderman.
Burada.
Hadi çabuk çöpleri bırakın gelin. Gelin daha evi toparlayacaksınız. Daha bir sürü. Koşun. Koş. Koşun. Dü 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 dü. Spiderman çok yavaşsın ya. Hani nerede senin ağların?
Spiderman. Spiderman'in pili bitiyor.
Hani ağların nerede? Robot Spiderman mi bu acaba?
Pil bitiyor. Pil bitiyor. Pil bitiyor.
Kesin bu robot Spiderman. Aa evet. Bu gerçek değil mi? Getir koş pil getir. Koş pil getir. Getirelim. Ne yapacaksın? Yiyecek mi vereceksin?
Hayır.
Ne o?
Pil.
Pil mi?
Evet.
İyi hadi bakalım. Hadi ver. Onun pili bitti bak. Spiderman. Bakayım. Nasıl takacağım pilini? Taktın mı?
Burada.
He, boynundan. Dur bakalım. Aha kalktı. Eyvah ne yaptın sen? Hangi pili taktın? Duracell mi? Ne o? Hangi pil?
Çıkarayım pili buradan.
<laughs> Çıkar çıkar çıkar. Bu bizim kafamızı şişirecek.
Pili
Çabuk git çıkar çabuk.
çıkarım.
Git çıkar onu. Git çıkar şunu. Evi dağıtıyor çabuk. Bu nasıl bir Spiderman? Buraya gel. Bana kostümü anlat. Kim aldı sana bu kostümü?
Babam. Hep
Sanki ben almıştım gibi.
hatırlamazsın.
Bakayım. Ama çok güzelmiş. Böyle gerçek gibi duruyor.
Örümcek yok.
Bunların bir de şurada ön tarafında böyle şeyler var.
Örümcek.
Plastik bir şey var böyle değil mi?
Örümcek yok.
Yok mu? Senin var mı? Sen hangi kostümü giymek isterdin?
Fener.
Fener kostümü.
Batman.
Batman mi?
Ama Fener yok.
Bence sen.
Spiderman.
Elsa olmaz mı? Elsa kostümü.
Spiderman'in burasında böyle bir şey yok.
Yok mu?
Örümcek var. Ya anne.
Aa, ama bunların bir sürü çeşitleri var yani.
Pilini çıkarayım oradan dur.
Evet. Bir.
Pilini çıkar, bu çok konuştu Erva. Aha gitti. İyi iyi biraz gel gel. Gel otur. Kafamızı şişirdi gel. Biraz böyle dursun. Değil mi anneciğim?
Ya.
Ne yaptın? Tekrar mı taktın pilini? Tekrar mı takacaksın da? Bak bu pilsiz de çalışıyormuş bak. Koş pilini tak. Koş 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 koş. Yakala yakala. Yakala şunun pilini mi takıyorsun? Çıkarıyor mu? Sahte pil mi taktın buna? Ne yaptın Erva?